Şu an itibariyle Seydikemer merkezdeyiz yine. Ve merkez köylerindeyiz. Belki inanırsınız, belki inanmazsınız. Ama ben sizlere şöyle tam akşam üzeri bir görsel paylaşayım. Buyurun sizlere e, hem kayısı hem dayısı hepsi bir arada böyle muhteşem bir görüntü. Bugün dört Haziran itibariyle, ayrıca tarih de vereyim ki e, biliniz lütfen. Buranın manzarası, havası, suyu, doğası ve yan tarafımızda da gürül gürül akan bir suyumuz var.